Arkadaşlar merhabalar. C videolarımızın 42. dersini gerçekleştireceğiz. Yapılara giriş yapıyoruz bu derste. Struct nedir? Struct'lardan bahsedeceğim. Bir örnekle bir başlayalım. Ondan sonra detaylı bir şekilde değiniriz. Önce proje kısmına geliyorum. Şuradan ders 42 diye oluşturalım. Ders 42 olarak şuraya geldim. Şimdi geldim buraya. Ders 42 bu. Şimdi struct'lar arkadaşlar aralarında mantıksal ilişki bulunan fakat farklı türde olan bilgilerdir. Nasıl? Mesela şöyle en basit örnekle başlayacağım. Temelden başlayacağım. Sonra için doldura doldura örnekleri de bir tık zorlaştırarak ilerleyeceğiz. Program main kısmından başlıyor. Bunu unutmayın, tamam mı? Ama struct'lar genelde yine main kısmının üst tarafına yazılması tercih edilen, altta yazılırsa da çalışır, bir problem yok. Genelde üst tarafa yazılır struct'larda. Kendi arasında mantıksal ilişki bulunan ifadeler ama veri tipleri, değişkenler birbirinden farklı. Nasıl? Mesela şöyle. Şimdi ben bir tane bilgiler isminde struct yapı oluşturacağım. Struct zaten yapı demek. Şimdi bu bilgiler yapısı, bilgiler yapısının içerisinde ne olacak? Bir öğrencinin, hatta bir kitapla ilgili bir bilgi tutalım. Mesela bir kitabın adı, yazarı, fiyatı ve puanı. Şimdi kitabın adı ve yazarı aynı veri türü, char olarak kullanılabilir. Ama fiyatı ve puanı char değil. Onun yerine ne kullanacağım? Mesela fiyat için ondalıklı bir değer olabilir. Ne kullanabilirim? Float kullanabilirim. Puan için de aynı şekilde, ya da fiyat ya da puan. Hani birini int kullanalım, birinde float kullanalım. Bu şekilde birbirinden ayıralım. Amaç ne? Aralarında mantıksal ilişki var ama değişken tipleri farklı olan verileri kullanmak. Şimdi kendi yapımızı oluşturuyoruz. Struct, struct, kitap bilgi. Kitap bilgi isminde bir tane struct yapısı oluşturdum. Açtım süslü parantezimi, kapattım. Şimdi burada değişkenlerimi oluşturuyorum. Integer fiyat, noktalı virgül, char kitap ad 20 karakter, noktalı virgül, char yazar 20 karakter, noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra float puan. Puan da yine float tipinde bir veri olsun. Ondan sonra şimdi geldim main kısmına. Programın main kısmına geldim. Bunlara kitap bilgiyi, önce kitap bilgiyi kullanarak kitap bilgiden bir tane değişken türeteceğim. Struct kitap yazdım. Ctrl boşluk bıraktım. Kitap bilgi. Kitap bilgiden kb isminde bir tane değişken ürettim. Tamam mı? Şimdi bu değişkene veri ataması yapacağım. Kb eşittir. Süslü parantezimi açtım. Süslü parantezimi açtım. Kendi otomatik noktalı virgül koydu sonuna. Ama ben şöyle bir arada toplayalım. Şimdi sırasıyla şuradaki hiyerarşiye göre, şuradaki sıraya göre verilerimi gireceğim. Mesela kitabın fiyatı 10 lira olsun. Hatta şöyle yapalım. Fiyatı 3. sıraya alalım. Şuraya. Mesela kitabın fiyat şey kitabın adı ne olsun? Tırnak içerisinde kitabın adı Yine John Steinbeck'e gidecektim ama hadi ona gidelim. Ya da gitmeyelim, çok üzücü kitap. Neyse, Şeker Portakalı yazıyorum. Şeker Portakalı. Virgül. İkinci üye ne? Struct içerisinde bunun ikinci üye yazar. Yazarı Vasconcelos olması lazım yanlış yazmadıysam. Ondan sonra kitabın fiyatı ne kadar olsun? 10 lira olsun. Virgül. Kitabın puanı da 10 üzerinden 7.22 olsun. 7 nokta, hatta 25 olsun. 7.25. Sonra şurayı silelim, şu boşluğu. Alt satıra iniyorum. Şimdi bakın ne yaptım arkadaşlar ben? Struct yukarıda bir tane yapı oluşturdum. Oluşturduğum bu yapıyı aşağıda çağırdım ve bunu KB isimli bir değişkenle, aslında bir nevi türetme var burada. KB isimli değişkene buradaki verileri gönderdim. Şimdi aşağıda tek tek KB'den gelen, KB şu an hafızada tutulacak çalıştırıldığı zaman, KB'den gelen verileri sırayla buradaki atamaları gerçekleştirip ekrana yazdıracağım. Printf parantezimi açtım çift tırnak içerisinde. Kitap ad 2 nokta üst üste 2 nokta üst üste %S virgül kitap adına ne gelecek? KB, KB'den gelen değer nokta CTRL boşluk yaptım. Gelmedi. Yazalım o zaman. Kitap diyelim. KB kitap ad noktalı virgülümü koydum. Çalıştıralım bakalım eksik bir şey var mı? Ders 42 olarak çalışsın. Şurada bir noktalı virgül yok. Muhtemelen ondan gelmiyordu. Yeniden çalıştırdım. Tamam. Şimdi geldi. Kitap adı Şeker Portakalı olarak geldi. Bakın şuraya da noktalı virgül koydum. Onu unutmuşum. Yapının sonuna da hani enum'da vardı ya, enum'da da kullanıyorduk. Enum'da verileri gönderiyorduk. Ondan sonra süslü parantezin sonuna noktalı virgül koyuyorduk. Burada da öyle. Şimdi iniyorum alta, devam ediyorum. Printf ama şöyle %S'den sonra bir tane slash n'le boşluk bıraktıralım. Devam ediyorum. Printf parantezimi açtım. Yazar, yazar iki nokta üst üste %S slash n virgül kb nokta kontrol boşluk. Bakın kb nokta kontrol boşluk yaptım. Bu kez veriler geldi. Değişken zaten bunlar. Buradaki değişkenlerden neyi kullanacağım ben? Yazarı kullanacağım. Yazarı seçtim. Noktalı virgülümü koydum. Printf bir sonraki verim ne olacak? Fiyat. Fiyat iki nokta üst üste %S slash n virgül kb nokta fiyat noktalı virgülümü koydum ve printf parantezimi açtım çift tırnak içerisinde puan iki nokta üst üste, pardon, fiyat ama %D olacak çünkü integer. Puan da %F olacak ama %F yaparsam galiba onda virgülden sonra 5 karakter daha alacak. Hani 7.25'ten sonra 5 tane sıfır alacak muhtemelen sonuna. Onu önlemek için şöyle yapalım. Yüzde nokta 2F. Virgülden sonra sadece 2 karakter. Virgül Virgül kb nokta nokta puan olsun. F11'e basıyorum. Çalıştırdım programı. Ne yaptı? Kitap adı Şeker Portakalı, yazarı Vasconcelos, fiyatı 10 ve puanı 7.25 olarak geldi. Ne işe yarıyor? Şimdi bellekte bizim için yer ayırıyor. Bellekte alan oluşturuyor ama kodların düzenliliği açısından da önemli bir yere sahip Struct. Struct'la ilgili teorik bilgileri de bir sonraki derste yine hani ne işe yarıyor üzerine biraz daha detaylı bir şekilde konuşuruz. Şimdi bir temel atmış olalım. Üye yapılar. Yapılar nasıl oluşturuluyor? Oluşturulan bu yapıların üyeleri nasıl oluşturuluyor? Bunların içerisindeki değişkenler. Sonra yapıdan yeni bir değişken nasıl türetiliyor? Bu türetilen değişkenle beraber buradaki değişkenler nasıl kullanılıyor? Ve yazdırma işlemleri nasıl yapılıyor şeklinde şeylerden bahsetmiş olduk. 42. dersle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Struct'lar bu kadar değil ama bunlara değineceğiz. Daha bunların pointerları var, göstericileri. Biraz daha açacağız bunu. Bu şekilde dersler devam edecek. Örnekleri uygulamayı ihmal etmeyin. Sadece videoda izlediğiniz videoda kalmasın. İzleyerek öğrenemezsiniz. Mutlaka uygulamanız, ellerinizin klavyeye dokunması lazım. Kod yazmanız gerekiyor. Hani sadece dediğim gibi izlemekten ibaret olmasın bu seri. Kendinize çok iyi bakın. 43. derste görüşmek üzere. C videoları devam edecek. 60'a, 65'e, 70'e kadar artık ne kadar giderse C videoları ilerleyen kısımlarda devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.